Evet. Bugün okula gitmeye hazırım. Yok ya da değilim. Hatta burası Ö S S'ye hazırlanmak için gayet iyi bir ortam. İyi de ya haklılarsa? Ya ben bugün dünkü haber olduysam? Ya bugün başkaları rezil rüsva olur da ben tamamen unutulursam? E o zaman sihirli güçlerimi kendi utancımdan kurtulmak için değil de başkalarını utandırmak için kullanırım. Tabii ya. İşte şimdi yandınız. Evet, kıs kıs gülün bakalım. Son gülen iyi güler. Şimdi geldi sıra son kurbanı bulmaya.
Aferin Fethi. Raconda kader arkadaşının ayakkabısının tozunu almak da varmış. E bugün bana, yarın sana. Benim ayakkabımı sen silersin. Yarın seninki kirlenir. Dağcı seninkini siler.
Tabii abi.
Sizi çok sömürmüşler çocuklar, çok. Ama merak etmeyin, artık ben varım. Bittin sen Selim, bittin.
Toygar Bey ve yeni fedaileri. O ayakkabılarınızın bağcıkları birbirine düğüm olsun da eğlenelim biraz. Yok ya. Boş ver Ayşegül. Ne halleri varsa görsünler. Sen bulaşma. Başka bir kurban bulalım.
Ay canım birden cartlak kebabı çekti. Yesem mi acaba?
Ben şimdi o şişeyi tam sen içerken ortasından patlatayım da gör. Ya niye yapamıyorum? Of! Acaba ne kadar kötü bir durum olduğunu yaşadım da kimsenin o duruma düşmesine kıyamıyor muyum? Ama ben nasıl kurtulacağım bu kızarıklıktan peki?
Günaydın Ayşegül.
Selim?
Yüzünü kapamana gerek yok. Ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum. Ya hani dün bana ben senin bildiğin kızlardan değilim demiştin ya. Ben de evet demiştim. Gece yatınca düşündüm. Ben seni hep çok kusursuz sanıyordum Ayşegül. Hatta benden farklı olduğunu bile düşündüm. Bu kız sanki yeryüzüne inmiş bir melek diyordum kendi kendime. Ne işi olur benimle? Ama dün o sesi var ya, sonra yüzünün kızarışı. Anladım ki sen de bizim gibisin ve içim çok rahatladı. Galiba seni şimdi eskisinden çok daha yakın hissediyorum kendime. Sadece bunu söylemek istedim. Derste görüşürüz.
Eh, sana ihtiyacım kalmadı artık. Selim! Selim dur, ben sana özel milföy hamurumdan yaptım Selim! Ah! Yapma Ayşegül. Sana yakışmaz. Kendi başına gelmesini istemediğin şeyi başkasına yapma.
<laughs> Ayşegül, Tuğçe'nin başına gelenler doğru mu?
Hı hı.
<laughs> Yazık, çok üzüldüm. Yazık oldu güzelim milföy hamuruna.
Günaydın Ayşegül Hanım.
Bu sınıfta yalnızca ben yokum Toygar Bey.
En sevdiğim kız tipi. Eşitlikçi.
Evet. Sessizlik yavrum, sessizlik, sessizlik. Ders tasarrufuna aynen devam ediyoruz. Bir saniye bile kaybetmek yok. Duydunuz zilin sesini, dersimiz başladı. Bugünkü dersimiz kimya.
Hocam o dündü. Bugünkü biyoloji.
Yapma ya. Tamam, o zaman dersimiz biyoloji. Şimdi, kuvvet eşittir ağırlık.
Hocam. Hocam o da fizikte kaldığımız yer.
Fizik mi? Hadi ya.
Oo.
Uh. Ek maaş alacağım, evi geçindireceğim diye üç ders birden verirsen olacağı budur. Hepsi birbirine girer. <laughs> Neyse. <clears throat> E madem dersimiz biyoloji, e ben de o zaman dün yaptığımız yazının sonuçlarını okuyayım, değil mi?
Oh.
Selim, yavrucuğum basketbol takımında olup da altmış barajını geçen tek öğrenci sensin. altmış bir.
Be.
Vay be. Helal olsun.
Bravo.
Ceren, Ceren. Yavrucuğum sen kendini bayağı aştın. Fark ettin mi? yetmiş dört aldın.
yetmiş dört mü?
Ya.
yetmiş dört mü?
Ay hayatımda ilk defa ağlamak istiyorum.
Vay be!
<laughs> Ay sağ olun, sağ olun.
Bravo Ceren! Bravo!
Toygar altmış yedi.
Hocam, pardon duyamadım, ilk rakamı ne dediniz?
Hı hı. Ha, ha, ha. <laughs> Yanlış görmüşüm. seksen yedi yavrum, seksen yedi. seksen yedi.
Bravo Toygar abi. Bravo. Hadi alkışlayın.
Bravo. Hadi bravo.
Ee, evet, ner- nerede kalmıştık? Hah, Ayşegül yüz.
Yüz mü? Yaşasın! Oley, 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 oley! <laughs> Yüz aldım, yüz! <laughs>
Ayşegül, bunda bu kadar şaşıracak ne var? Bu gayet alıştığımız bir durum.
Ee, neyse, ee, Fethi yavrucuğum elli sekiz. <laughs> Naci yavrum yetmiş bir. Ee,